Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa izliyorsanız ben Kazım Şanlı. Bu kanalda eğitici, öğretici, teknoloji içerikli paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bu paylaşımları profesyonel iş hayatım, tecrübelerim ve yapmış olduğum araştırmalara dayanarak dilim döndüğünce sizlere anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Öncelikle yeni yılınızı kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. 2021 yılının ilk videosu olarak WordPress ile ilgili bir videomuz olacak. En son WordPress ile ilgili site üzerinden nasıl para kazanılacağı ile ilgili AdSense hesabına bağlanması, reklamların yayınlanması ile ilgili bir video çekmiştim. Bu videoyu çektikten sonra AdSense hesabına bağladığımız sitelerden bir tanesinde ADS Text ile ilgili bir uyarı mesajı geldi. Bu ADS Text nedir? Bununla ilgili kısaca bir bahsedeceğim bu videoda. Ve ADS Text hatasını nasıl, uyarısını nasıl kaldıracağımızı, bununla ilgili yine basitçe bir uygulama kurarak öncelikle ADS Text ile ilgili Google'da arama yapıp nedir, ne değildir, bununla ilgili bilgileri görebilmeniz için burada Google'dan yine araştırmanızı yapabilirsiniz. Burada farklı farklı sitelerde farklı anlatımlar yapmışlar. Herhangi bir web sitesinden girip onunla ilgili açıklamalara bakabilirsiniz. Örneğin bu sitede ne demişler veya farklı bir siteden bakabilirsiniz. Bununla ilgili birçok video da var ayrıca. YouTube'da da izleyebilirsiniz. Şimdi burada ADS Text projesi nedir? İşte projenin görevi basittir. Reklam ekosisteminde şeffaflığı artırmak. İşte bununla ilgili gelir ve yayıncıların, distribütörlerin dijital envanterlerini satmaya yetkili oldukları şirketleri kamuya açıklamak için falan filan diye. ADS Text nedir? Dosya oluşturma. Bununla ilgili yazılar var. Yazılımkodlama.com'da da bununla ilgili gösterim yapmışlar. Biz de burada sitemizden yine bir eklenti yardımıyla, kod bilmeyenler için basitçe eklenti yardımıyla bu işlemi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Onun için yine AdSense hesabımıza girelim. Bakalım bu hata mesajının içeriğini görelim. AdSense hesabına giriyoruz.
Hesap açıldıktan sonra burada zaten uyarı geldiği zaman direkt ana sayfada karşınıza çıkar. Siteler kısmına tıkladığınız zaman bir site için ADS text dosyası ile ilgili mesaj gelmiş. Mesela burada vahdettingüneş.net web sitemiz hazır durumda. Şu an reklam yayınlanıyor. Otomatik olarak reklamlar yayınlanıyor. Ancak bu siteyle ilgili kazançlarınız risk altında. Gelirinizin ciddi oranda olumsuz etkilenmemesini önlemek için bazı ADS text dosyasının sorunlarının düzeltilmesi gerekir diye işte uyarı mesajı geliyor. Bu şekilde bir mesaj gelirse sizde de şimdi bu videoda göstereceğim şekilde adımları takip ederek bunu düzeltebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bu uyarı ile ilgili açıklamalar var. Geliriniz büyük oranda azalma yaşamamak için diyor. Bu dosyayı işte indirip sitenin kök dizini alan adına yükleyin diyor. Daha sonra işte değişikliklerin uygulanması birkaç gün sürebilir. Farklı bir reklam ağı kullanıyorsanız bu ağı ADS text dosyasına eklemeyi unutmayın diyor. ADS text dosyamızı indirdik. Buradan indirdiğimiz dosya yolunu görebiliyoruz. Şu an burada duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi WordPress web sitemize gideceğiz. WordPress kontrol paneli arayüzümüze gireceğiz yine. Burada da uygulama yine küçük bir eklenti kuracağız. ADS text eklentisi. Burada da yine ADS text eklentisini kuracağız. Gördüğünüz gibi reklamlar yayınlanıyor şu an sitede. Bunlar otomatik olarak yayınlanıyor. Otomatik reklamlar açtığınız zaman ve siteniz onaylandığı zaman uygun yerlere yerleştiriyorlar bu reklamları. Şimdi kontrol paneli arayüzümüze gireceğiz web sitemizin. Daha sonra bu uygulamayı, eklentiyi ekleyeceğiz ve orada indirdiğimiz AdSense hesabından indirdiğimiz ADS text dosyamızı oraya yapıştırıp kaydedeceğiz. Bu kadar basit. Yani bu kadar basit çözülecek bu iş. Bu işlemi yaptıktan sonra 1-2 gün sürebilir şeyin kalkması, uyarının kalkması. Ama kalkacaktır. Problem yapmayın. Şimdi gördüğünüz gibi arayüz açıldı. Burada AdSense hesabımız bağlı, zaten aktif. Buradan işte izlenmeleri, tıklanmaları yine takip edebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında Buradan AdSense'nin bağlı olup olmadığını, arama konsolunun bağlı olup olmadığını veya farklı diğer uygulamalar, eklentiler de ekliyse onların da durumlarını görebiliyorsunuz. Burada sizin AdSense hesabınızın bilgilerini görebiliyorsunuz. Burada da İngilizce olarak yazıyor. Translate yapalım. AdSense kodu sitenize yerleştirilmiştir mesajını, uyarısını görmeniz gerekiyor burada. Daha sonra şimdi gelelim eklenti kısmına. Yükle eklentiler, yeni ekle diyoruz. Buradan arama kısmından ADS Text olarak aratacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi ADS Text Manager diye çıkıyor. 81 etkin kurulum var. Install diyoruz. Kur diyoruz. Sonra aktif et diyoruz her zamanki gibi. Evet. Şu an eklentimizi kurduk ve aktif ettik. Burada görünüyor zaten. Şimdi eklentimizi kurduktan sonra burada tabi her defasında farklı eklentilerimizin güncelleme geldiyse bu güncellemelerini yapmamız gerekiyor. Onu sık sık yapmamız gerekiyor. Bunu her defasında belirtiyorum. Bu önemli. Güncellemeleri takip etmemiz gerekiyor dediğim gibi. Bu uygulamalar sürekli güncelleniyor, geliştiriliyor. Açık kaynak kodlu bir sistem olduğu için. Şimdi ayarlar kısmına geliyoruz. Burada ADS Text sayfası açacağız. Bu kısımdan ADS Text'e tıklıyoruz. ADS Text sayfamızı açtık şu anda. Buraya indirdiğimiz ADS Text dosyasının açarak kopyalayacağız ve buraya yapıştıracağız. Burada gördüğünüz dosya bilgilerini kopyalıyoruz ve bu sayfaya yapıştırıyoruz. Daha sonra Save Changes diyoruz. Yani değişiklikleri kaydet diyoruz. Evet. Değişiklikleri kaydet dedikten sonra bu kadar basit. Yani şu an aslında istenen işlemi gerçekleştirmiş olduk. ADS Text dosyası kaydedildi şu an. Bunun testini de gerçekleşip gerçekleşmediğini de kontrol etmek için ne yapıyoruz? Kendi web sitemizin domain adının sonuna ADS Text yazarak enterlıyoruz ve o yapıştırdığımız dosyayı orada görüyoruz. Görmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi çıkış yapalım. Web site kontrol panel arayüzümüzden çıkış yapıyoruz. Şimdi burada tabii sayfayı yenileyelim, bakalım görelim hemen kalkacak mı uyarı diye. Hemen kalkmıyor. Ben bunu denedim. Birkaç gün sürebiliyor bu uyarının kalkması. Canınızı sıkmayın. Yani bu kalkacak. Çok önemli bir şey değil. Zaten bu işlemi yaptıktan sonra adamların istediği şeyi yapmış oluyoruz. Şimdi bu işlemi doğru yaptık mı yapmadık mı onun testini yapmak için dediğim gibi web site domainimizin uzantımızın, web site domain uzantımızın sonuna ads text ifadesini yazarak enter'a bastığımızda buraya eklediğimiz ads text dosyasındaki bilgiler geliyor. Gelmesi gerekiyor. Bu bilgiler burada geliyorsa yaptığımız işlem doğrudur ve tamamlanmıştır demek. Başarılı bir şekilde tamamlanmış demektir. Bu videoda arkadaşlar WordPress web sitemizden para kazanma için AdSense hesabına bağladıktan sonra, reklamları aktif ettikten sonra, otomatik reklamları aktif ettikten sonra, sitemiz hazır hale geldikten sonra ads text uyarı mesajı geliyor. Bu da kazancınızı olumsuz etkiler gibi uyarılar var mesajın içerisinde bahsettiğim gibi. Bu ads text dosyasının uyarı hatasını, bildirimini nasıl ortadan kaldırırız? Bununla ilgili ne yapabiliriz? Bunu anlatmaya çalıştım bu videoda. Yine küçük bir uygulamayla basitçe nasıl yapabileceğimizi göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Bir başka eğitici, öğretici, teknoloji içerikli videoda görüşmek üzere. İyi kalın.